Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zawcaha ve bethe minhuma ricalen kesiren ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin delâleh ve kulle delâletin finnâr. Değerli kardeşler, Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında muvahhid, müslim tüm kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı mübarek kılsın. Allah Azze ve Celle sizlerin, kardeşlerimin ve bacılarımın, ablalarımın bayramlarını mübarek kılsın. Allah Azze ve Celle bu bayramı bizler için bereket, hayır ve zaferlerin müjdecisi kılsın. Allahümme amin, Allahümme amin. Değerli kardeşler, bayram hutbemizin konusu Kurban Bayramı'nın hatırlattıkları şeklindedir. Kurban Bayramı bize neyi hatırlatıyor? Kurban Bayramı'nda neleri hatırlamamız gerekiyor? Bununla ilgili inşallah konuşmaya gayret edeceğiz Allah'ın izniyle.
Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldiği zaman Medine halkının kendisinde eğlendikleri, kutladıkları, bayram olarak nitelendirdikleri bir takım günler vardı. Birçok gün vardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam geldiğinde bu günlerin hepsinin kaldırıldığını ve yerine iki tane günün tayin edildiğini Peygamber aleyhissalatü vesselam ashaba haber verdi. Bunlar Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'dır. Kıymetli kardeşler, İslam'da bayramların önemi çok farklıdır. İslam'da bayramlar içerisinde bir takım mesajlar da taşır, içerisinde bir takım hikmetleri de barındırır. Ve bu yönüyle cahiliye ehlinin bayramlarından çok farklı bir özelliğe sahiptir. Cahiliye ehlinin bayramları, cahiliyenin bayram anlayışı nasıldır diye sorduğumuzda şunu görürüz. Cahiliye ehlinin bayramları, cahili bir takım değerleri hatırlatmak, yüceltmek içindir. Ve çoğu kez de insanların kendisinde eğlendikleri, dünya metaıyla geçirdikleri, dünya eğlencesiyle geçirdikleri, daha fazla gaflete kapıldıkları belirli günlerdir diye söyleyebiliriz. Peki İslam'daki bayramlar nedir kardeşler? İslam'daki bayramlar böyle değildir. İslam bayramları, İslam'ın şiarlarını yüceltmek, İslam'ın şiarlarını hatırlatmak, unutulduğu zaman bir takım şeyleri tekrar tazelemek içindir ve insanlara kulluğunu ve ayrıca kulluk sorumluluklarını hatırlatmak için vardır. Allah Azze ve Celle nasıl ki bizi boş yere yaratmadı, abes olsun diye yaratmadı, aynı şekilde bizlere bir şeyi emrettiyse veya bir şeyden nehyetmişse, bir şeyi meşru kılmışsa bunu da abes olsun diye, öylesine yeri dolsun diye tayin etmemiştir, takdir etmemiştir. Mutlaka içerisinde bir takım hikmetler vardır. Mutlaka içerisinde bir takım mesajlar vardır. Mesela namazı düşünelim kardeşler. Namaz Allah Azze ve Celle'nin günde 5 vakit olarak bize farz kılmış olduğu ibadetlerden bir tanesidir. Ve her bir hareketiyle, her bir rükunuyla, her bir şartıyla, her içerisindeki dua surelerle bize belli başlı esasları, kulluk sorumluluklarımızı hatırlatan bir ibadettir. Nasıl ki namaz böyle bir özelliğe sahip, aynı şekilde bayramlar da böyledir. Sormamız gerekiyor o zaman. Kurban Bayramı bize neyi hatırlatıyor? Kurban Bayramı olduğunda bizim neyi hatırlamamız gerekiyor? Kurban Bayramı geldiğinde, yaklaştığında veya bayrama eriştiğimizde aklımıza bayram alışverişi mi geliyor?
Aklımıza kurban hayvanları mı geliyor? Aklımıza şekerler mi geliyor? Aklımıza baklavalar mı geliyor? Kurban bayramı özelinden düşünecek olursak kahvaltıyı kavurmayla yapmak mı geliyor? Veya var olan zamlar, hayvanların fiyatları, kimin hayvanı kimin hayvanından daha kilolu, ne kadar et verdi, bu mu geliyor? Eğer kurban bayramı dediğimizde aklımıza ilk canlanan bunlar veya bunun etrafında dönen bir takım şeylerse bunlar yanlış olan şeylerdir. Kurban bayramının mesajı, içeriği, tayin edilmesiyle alakalı hikmet bunlar kesinlikle değildir. Ve günümüzde cahiliye ehli de Kurban Bayramı'nı bir bayram olarak kabul etmiş ve kutlamaktadır. Onların da Kurban Bayramı'na bakışı biraz önce zikretmiş olduğumuz şeylerin dışına pek fazla çıkmamaktadır. Onlara sorulduğunda Kurban Bayramı denildiğinde aklınıza ne geliyor denildiğinde bunlar söyleniyor. Bunlar söylendikten sonra da birkaç seçenek daha çıksın, biraz daha laf kalabalığı olsun diye İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ve benzeri bir takım şeyler de en son madde olaraktan zikrediliyor. Kurban Bayramı denilince kardeşler, bizim aklımıza en başta gelecek olan İbrahim Aleyhisselam'dır ve İbrahim Aleyhisselam'ın şahsiyetinde teslimiyettir. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine ve nehilerine veya kaza ve kaderine teslimiyet göstermektir diye söyleyebiliriz. Kardeşler, Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'dan şöyle bahsediyor. Sad suresi, Saffat suresi 100 ve 110. ayetlerde Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'dan şöyle bahsediyor. Buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, Rabbi hebli mines salihin. İbrahim Aleyhisselam'ın bir duasıyla başlıyoruz. Ey Rabbim, bana salihlerden olan bir kul, bir evlat bahşet diye İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor. İbrahim Aleyhisselam'ın yaşı ilerlemiş. Hanımı kısır, Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor. Kendisine salih bir evlat nasip edilsin diye. Allah Azze ve Celle ona müjde veriyor. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ halim. Biz onu halim olan, yumuşak huylu olan bir çocukla müjdeledik buyuruyor Allah Azze ve Celle. O kadar yıl geçti, İbrahim Aleyhisselam yaşlandı. Eşi kısır, zahiren dünyevi imkanlara veya tıbba bakıldığında çocuk sahibi olmaları pek de mümkün değil. Fakat Allah Azze ve Celle'yi hiçbir şeye aciz bırakamaz. O yaşa veya o duruma rağmen Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a bir çocuk nasip etti. İsmail Aleyhisselam'ı nasip etti.
فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ اِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ اَنِّي أَذْبَحُكَ. İsmail aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamla birlikte koşar vaziyette, onunla beraber hareket eder, koşar bir yerlere gider gelir vaziyete geldiği zaman, öyle bir yaşa geldiği zaman, en tatlı çağına geldiği zaman İbrahim aleyhisselam oğluna şunu söyledi. Ey oğlum, ey yavrucuğum, ben rüyamda seni keser bir halde görüyorum. Seni kesiyorum rüyamda. Fenzur mâzâ tera. Sen de bak bu konudaki fikrin, düşüncen, görüşün nedir diye bu şekilde söyledi. Peygamberlerin rüyaları bizlerin rüyaları gibi değildir. Peygamberlerin rüyaları vahiy çeşitlerinden bir tanesidir. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a rüya yoluyla bir emrini ulaştırmış ve İsmail'i kesmesini emretmiştir İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam da bunu İsmail Aleyhisselam'a açmış, ne düşündüğünü ondan dinlemek istemiştir. Peki oğlu ne demiştir? Buna cevap olaraktan oğlu ise şöyle demiştir. Ya ebeti fe'al ma tu'mer. Ey babacım, sana emrolunan şeyi yap. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. Sen inşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın dilemesiyle beni sabredenlerden bulacaksın diye İsmail Aleyhisselam cevap verdi. İkisi beraber Allah Azze ve Celle'nin bu emrine teslim oldular. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. İkisi teslim olunca ve İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı yüzüstü yere yatırınca, yani İbrahim Aleyhisselam oğlunu yüzüstü yere yatırıyor. Yüzü dönük bir şekilde kesmeye yanaşmıyor. Çünkü yüzünü görmek istemiyor. Kendisine fitne olmasından veya Allah Azze ve Celle'nin emrinden vazgeçerim diye böyle bir şey yapmıyor. Yüzüstü bir şekilde yatırıyor. وَنَادَيْنَاهُ يَا İbrahim. İşte tam o anda biz ey İbrahim diye nida ettik diyor Allah Azze ve Celle. قَدْ سَدَّقْتَ الرُّؤْيَا اِنَّا كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Sen rüyayı tasdik ettin. Rüyada sana emredilen şeyi yerine getirdin. İşte biz muhsin olanları, kulluğunu en güzel şekilde yerine getirenleri böyle mükafatlandırırız buyurdu Allah Azze ve Celle. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Hiç kuşkusuz ki muhakkak ki bu büyük bir apaçık bir imtihandır buyurdu Allah Azze ve Celle. Ve fedeynâhu bizibhin azîm. İsmail'in yerine başka bir kurbanlık hayvanı, büyük güzel bir kurbanlık hayvanı onun yerine verdik diyor Allah Azze ve Celle. Ve tereknâ aleyhi fil âhirin. Ve sonradan geleceklere İbrahim Aleyhisselam'ın bu durumunu anılacak, zikredilecek, övgü olacak bir şey haline getirdik. Bir şey olarak terk ettik buyuruyor.
Selamun ala İbrahim. İbrahim'e selam olsun. Kezalike neczil muhsinin. İşte biz muhsin olanları, kulluğunu en güzel şekilde yerine getirenleri böyle mükafatlandırırız diye buyurdu Allah Azze ve Celle. İbrahim Aleyhisselam'ın kurban kesme hadisesinden önce kardeşler, İbrahim Aleyhisselam'ın karşılaşmış olduğu bir imtihan var. Ve Allah Azze ve Celle bu kurban hadisesini bize anlatmadan önce İbrahim Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu bir imtihanı ve hem İbrahim Aleyhisselam'ın hem de İsmail Aleyhisselam'ın göstermiş oldukları teslimiyeti bize aktarıyor. Bizler de her kurban ibadetinden, kurban bayramında mesela bunu hatırlamamız gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam böyle bir teslimiyet gösterdi. İsmail Aleyhisselam böyle bir teslimiyet gösterdi diye bunu hatırlamamız gerekiyor kardeşler. Peki neye teslimiyet? Allah Azze ve Celle'nin şer'i olarak emretmiş olduğu şeylere veya nehyetmiş olduğu şeylere teslimiyet. Başka Allah Azze ve Celle'nin kaderi anlamda takdir etmiş olduğu bir şey varsa buna sabrederek buna teslimiyet göstermek. Her kurban bayramı bize İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında bunu hatırlatıyor. Allah Azze ve Celle'nin bir emri varsa buna teslim olmamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin bir nehi varsa buna teslim olmamız gerekiyor. Kaza ve kader olarak Allah Azze ve Celle'nin bizleri kendisiyle imtihan etmiş olduğu bir durum varsa buna teslim olmamız, sabretmemiz ve Allah Azze ve Celle'ye teslimiyetimizi böyle göstermemiz gerekiyor diye söyleyelim inşallah. Bu hadisede dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi de şudur kardeşler. İbrahim Aleyhisselam için İsmail Aleyhisselam çok değerli olan bir kimse. Çünkü o kadar sene çocuk sahibi olmamış. Yaşlılığına rağmen, hanımı kısır olmasına rağmen Allah Azze ve Celle ona bir çocuk bahşetmiş ki bu bir mucizedir. Ve ilk çocuk İsmail Aleyhisselam, Allah Azze ve Celle ona yavrusunu kesmesini emrediyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin bir emri olarak İbrahim Aleyhisselam'a emrediliyor. Buradan şunu anlıyoruz kardeşler. Sevdiğimiz şeylere, bizim yanımızda kıymetli olan şeylere çok dikkat etmeliyiz. Eğer bu sevdiğimiz şeyler, kıymetli olan şeyler kendisine bağımlılık gösterecek kadar şiddetli hale gelmişse onlarsız yapamayacağız, onlarsız olmayacak, onsuz yapamam, yaşayamam, hayatta kalamam şeklinde bir anlayışa veya bir mertebeye ulaşmışsa günün birinde Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle imtihan ettiği zaman günün birinde imtihanları kaybeden kimselerden olmak kaçınılmaz olur. Ve şunu da söylemekte fayda var kardeşler. Kişi sevdiğinden imtihan edilir.
Kendisine süslü gösterilenlerden imtihan edilir. Hoşuna gidenlerden imtihan edilir. Zaten kişinin sevmediği, hoşuna gitmeyen, zaten gözden çıkardığı bir şeyden imtihan edilmesi çok da zaten mümkün değil. İmtihan edilse bile buna imtihan diyebilmek de çok fazla mümkün değil diye söyleyebiliriz inşallah. Zaten gözden çıkardığı için bunun bir imtihanını, bir ağırlığını yaşamayacaktır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de insan oğluna süslü gösterilen bir takım şeylerden bahsediyor. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Zuyyine linnâsi hubbu'ş-şehevâti minen nisâi vel benîne vel kanâtiril mukantareti minez-zehebi vel fiddati vel haylil musavvemeti vel en'âmi vel hars. İnsanlara kadınlardan, çocuklardan, ayrıca kantar kantar tartılmış olan altın ve gümüşten, binek besili hayvanlardan, besili atlardan ve hayvanlardan ve ekinlerden bir takım şeyler süslü gösterilmiştir diye Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Bunlar insan oğluna süslü gösterilmiş, sevdirilmiş, ona hoş geliyor. Peki Allah Azze ve Celle'nin imtihan etmiş olduğu şeyler nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle'nin imtihan etmiş olduğu şeyleri de Allah Azze ve Celle Bakara suresinde geçen ayette mesela şöyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bizler sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan ve nefislerden, ayrıca meyvelerden bir takım eksiltmelerle, bir takım eksikliklerle sizi mutlaka yemin olsun ki imtihan edeceğiz ve sabredenleri müjdele buyuruyor Allah Azze ve Celle. Dikkat edelim, Ali İmran suresinde Allah Azze ve Celle'nin insana süslü gösterilmiş diye saymış olduğu şeylerle Allah Azze ve Celle'nin Bakara suresinde imtihan edeceğiz demiş olduğu şeyler aynıdır. Demek ki insan sevdiği şeylerden imtihan edilir ve sevdiği şeylerden imtihan edildiğinde eğer ona bağımlılık gösterecek derecede bir bağlılık göstermişse, bağımlı hale gelmişse Allah muhafaza bu imtihanı kaybedebilir. O yüzden şer'i emirlerle, şer'i nehilerle veya Allah Azze ve Celle'nin kaza ve kader olarak takdir etmiş olduklarıyla karşı karşıya geldiğimizde sevdiklerimizle beraber bu anlamda zıtlaştığında tercihimizi çok fazla önemsemeliyiz. Tercihimizi hangi taraftan yaptığımızı gözlemlemeliyiz diye söyleyelim, belirtelim inşallah. Burada dikkatimizi çeken, bu kıssada, bu hadisede dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi ise kardeşler, teslimiyet Süreci kolaylaştırır meselesidir. Teslimiyet süreci kolaylaştırır. İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin bu emrini rüya yoluyla aldı. Daha sonra hemen bunu oğluna açtı. Oğlu da hemen teslim oldu ve hemen kesme işlemine başladılar. Fakat Allah Azze ve Celle hemen İbrahim Aleyhisselam'a nida etti. Ey İbrahim, sen rüya yoluyla sana emredilen bu fiili tasdik ettin, yerine getirdin dedi. Bu gerçekten çetin bir imtihandı, büyük bir imtihandı dedi, açık bir imtihandı buyurdu. Daha sonra İsmail Aleyhisselam'ın yerine ona bir kurbanlık hayvan verdi ve İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam yerine o hayvanı Allah Azze ve Celle kurban olarak kesmiş oldu diye söyleyebiliriz. Buradan şunu anlıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin bir emriyle, bir nehyiyle karşı karşıya geldiğimizde hemen teslim olmak süreci kolaylaştırır. Hemen teslim olmak Allah'ın yardımını, Allah'ın kolaylaştırmasını, Allah Azze ve Celle'nin muvaffak kılmasını beraberinde getirir. Ama bir takım bahanelerle, bir takım mızmızlıklarla, bir takım iddia edilen bir takım şeylerle bunu geciktirmek ve yapmamaya çalışmak veya gevşemek mesela teslimiyete bu anlamda ertelemek insanı en fazla zor duruma düşüren, insanın teslimiyet gösterdiğinde en kolay hale gelecek olan Allah'ın izniyle bir şeyi çok daha zor bir hale dönüştürebiliyor diye söyleyebiliriz. Bunun örneği nedir kardeşler? Bunun örneği Bakara ashabıdır. Bakara suresinde Allah Azze ve Celle İsrailoğullarından bahsediyor. İsrailoğullarına Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam aracılığıyla bir hayvan, bir inek kesmelerini emrediyor. En tezbehu bekara. Size herhangi bir inek, bakaraten kelimesi nekiradır ve herhangi bir inek anlamına geliyor. Herhangi bir inek kesmenizi emrediyor diyor Musa Aleyhisselam. Onlar hemen teslimiyet gösterip bir ineği tutup kestiklerinde Allah Azze ve Celle'nin bu emrini yerine getirmiş olacaklar. Fakat onlar habire teslimiyetin zıttı, münafi olan bir takım şeyler yapmaya başlıyorlar. Bu inek nedir, nasıldır, tipi nasıldır, rengi nasıldır? Hele biraz biraz daha anlat bize mesela. Biz biraz kafamız karıştı. Şu inek de var, bu inek de var. Hangisini kastediyorsun tam olarak diye. Bu şekilde bir takım sorular sordular. Üç defa soru sordular. Ve her sorduklarında Allah Azze ve Celle onlara her cevap verdiğinde teslimiyetlerini zorlaştıracak, tutup keseceği ineği bulmalarını zorlaştıracak bir takım cevaplar geldi. Neden kardeşler? Hemen teslim olmadıkları için. Neden? Bir takım bahaneler, bir takım gerekçeler öne sürdükleri için mesela. Neden kardeşler? Bu bahanelerini, bu öne sürmüş oldukları şeyleri biz en güzelini yerine getirelim şeklinde bir etiketle, bir kamuflajla örtmeye çalıştıkları için mesela bu anlamda zorlaştı onlara. O yüzden Şer'i bir emir, şer'i bir nehiyle karşı karşıya geldiğimizde hemen teslimiyet gösterirsek İbrahim Aleyhisselam'a kolaylaştığı gibi İbrahim Aleyhisselam İsmail'i kesmedi. Daha sonra ona hayvan, çok güzel bir hayvan verildi mesela. Bu anlamda kolaylaştırıldı kendisine. Bu da aynı şekilde bizim için de geçerlidir. Biz de teslimiyet gösterdiğimizde bize kolaylaşacaktır diye söyleyebiliriz inşallah. Bu kıssada, bu hadisede dikkatimizi çeken bir başka nokta ise kardeşler, İbrahim Aleyhisselam'ın bu kıssadan sonra kendisine icabet edilen bir duasıdır. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a kesmesi için bir hayvan gönderdiği zaman şunu da belirtiyor. Biz sonrakilere bunu bir yad edilecek bir şey olarak bıraktık diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. İbrahim Aleyhisselam daha önce Allah Azze ve Celle'ye şöyle dua etmişti. وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ fil ahirin. Sonrakilerde benim için doğru sözlülük kıl. Benim hakkımda doğru konuşsunlar. Benim hakkımda güzel konuşsunlar diye Allah Azze ve Celle dua etmişti İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'ın bu duası Allah Azze ve Celle tarafından o teslimiyet gösterdikten sonra böyle büyük bir teslimiyetin akabinde verilmiştir. Ve İbrahim Aleyhisselam böylece herkes tarafından doğru güzel bir şekilde anılan bir kimse haline gelmiştir diye söyleyebiliriz. Demek ki kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin şer'i emirlerine veya kaderi anlamdaki takdirlerine icabet edişimiz, teslimiyet gösterişimiz İbrahim Aleyhisselam'da da olduğu gibi sonrakilerde, sonraki insanlarda, nesillerde güzel bir şekilde anılmayı bize mükafat olaraktan verecek bir takım vesilelerden bir tanesidir diye söyleyebiliriz. Biz teslimiyet gösterdiğimizde, biz Allah Azze ve Celle'ye teslimiyet gösterdiğimizde ve Allah Azze ve Celle'den bu anlamda beklentimizi onda gördüğümüzde bu sonraki nesiller arasında İbrahim Aleyhisselam'ın hayırla yad edildiği gibi hayırla yad edilen bir şey olacak. Peki soralım, bu ihlasa aykırı olan bir şey mi? Bu ihlasa aykırı olan bir şey mi diye sorduğumuzda iki seçenek var kardeşler. Eğer ki bir kimse bunu Allah'ın rızasını umarak ve bunu Allah'tan bekleyerek, ona dua olarak yaparak ve hayatında da Allah rızası için, onun rızasını elde edebilmek için teslimiyetini göstererek yaparsa İbrahim Aleyhisselam'da olduğu gibi bu ihlasa aykırı olan bir şey değildir. Fakat bir kimse bunu Allah Azze ve Celle'ye yönelerek, onun rızasını kastederek, onun katındakilerini umarak değil de insanlara yönelerek, insanların beğenisini, insanların takdirini, insanların kendi aralarında kendisini hayırla yad etmesini umarak, isteyerek yaparsa işte bu riyadır. Haliyle bir kimse İnsan fıtratında var olan bu özelliği kulluk makamlarından bir makama dönüştürmesi, bunu kendisine hayra motive eden bir şey haline getirmesi gerekiyor. Ben Allah Azze ve Celle'ye teslimiyet gösterdikçe, ben İbrahim Aleyhisselam gibi canından, malından, her şeyinden vazgeçen ve Allah Azze ve Celle'ye teslim olan bir kimse olursam, bu hem Allah katında hem de Allah Azze ve Celle'nin takdir etmesiyle, onun emretmesiyle sonraki insanlar arasında hayırla yad edilen bir şey olacaktır diye söyleyebiliriz inşallah. Bu bakış açısıyla yapılmasında problem yoktur. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da bize haber verdiği üzere bir kulunu sevdiği zaman kendi katındaki meleklerine bunu haber verir. Ben bu kulumu seviyorum, Cibril Aleyhisselam'a haber verir öncelikle. Ben bu kulumu seviyorum, sen de onu sev diye. Cibril Aleyhisselam bunu sema ehli arasında yayar ve yeryüzünde o insan için bir kabul kılınır, bir sevgi kılınır. İnsanlar ona kendilerini yakın hissederler diye söyleyebiliriz. Aynısı tam tersi için de geçerli. Allah Azze ve Celle bir kulu sevmediğinde bunu Cibril Aleyhisselam'a haber verir. O da ona buğz eder ve sema ehli arasında da ona buğz edilir ve yeryüzü arasında o insana karşı bir uzaklık, bir buğz kılınır. Kabullenememe, uzak görme şeklinde bir duygu yayılır diye söyleyebiliriz. O yüzden kardeşler, biz Allah Azze ve Celle'ye teslimiyet gösterirken, Allah'ın şer'i emirlerine, nehilerine veya kaza kaderine teslimiyet gösterirken amacımız Allah katında evvela hayırla yad edilmektir. Ve Allah Azze ve Celle'nin takdir etmesiyle de sonraki insanlar arasında da hayırla yad edilmek şeklinde olmalıdır diye belirtelim inşallah. İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetine bakalım kardeşler. İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin de ayet-i kerimede belirttiği gibi açık, net bir imtihanla karşı karşıya. Ve Allah Azze ve Celle bu imtihanı bu şekilde nitelendiriyor. Bunun gerçekten büyük bir imtihan olduğunu ayet-i kerimede vurguluyor mesela. Demek ki teslimiyet gösterdiğimiz kadar, fedakar olduğumuz kadar Allah Azze ve Celle'nin bu anlamdaki mükafatlarıyla mükafatlanmış oluruz. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Biz Allah Azze ve Celle'nin dini için ona teslimiyet gösterirken ne kadar fedakarlık yapıyoruz? Hangi şeyleri terk edebiliyoruz? Sadece sosyal medyada bir takım şeyleri retweetleyerek veya like'layarak, bir takım yorumlar yazarak mesela bu şekilde bununla mı yetiniyoruz mesela? Veya bunu yaptığımızda Allah Azze ve Celle'nin dini için yerine getirmemiz gereken şeyleri yerine getirdiğimizi mi düşünüyoruz mesela? Eğer bu şekildeyse bunun herhangi bir kıymeti yoktur. Bunun herhangi bir yani elbette bunda kıymeti var. Fakat İbrahim Aleyhisselam'ın yanında düşündüğümüzde bunun kıymetini biz düşünelim mesela. Veya bununla İslam davasına yönelik sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi düşünüyorsak çok daha yolun başındayız. Bu şekilde bir şeyle söz konusu olamaz diye söyleyebiliriz. O yüzden her birimiz dertlerimizi, hayallerimizi, kendisiyle vaktimizi en fazla harcadığımız şeyleri gözden geçirmemiz gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam'ın göstermiş olduğu teslimiyet nerede? Bizim teslimiyetimiz nerede? Ne kadar teslimiyet gösteriyoruz diye bunu bir muhasebe etmemiz gerekiyor diye belirtelim inşallah. Allah Azze ve Celle başta beni, daha sonra siz kıymetli kardeşlerimi anlattıklarımdan faydalandırsın. Allah Azze ve Celle bizleri faydalı ilme ve salih amele muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında muvahhid Müslim kardeşlerimizin bayramlarını mübarek kılsın. Yeryüzünün doğusunda ve batısında muvahhid Müslim olan ve mazlum olan tüm kardeşlerimizi, tüm Müslimleri bulunmuş oldukları mazlumiyetten, mustazaflıktan muhafaza etsin, korusun, kurtarsın. Allah Azze ve Celle bizleri Zilhicce'ye ulaştırdığı gibi, bizleri Kurban Bayramı'na ulaştırdığı gibi, bizleri bu bayramda sevindirdiği gibi ahirette de sevindirsin, ahirette de yüzümüzü aydınlık etsin. Allah Azze ve Celle bayramın hakikati sevinç olduğu gibi yeryüzünün doğusunda ve batısında kalbi kırık olan, gözü yaşlı olan, hüzünlü bir şekilde günlerini geçiren tüm mustazafları, tüm mazlumları bu bayramda sevindirsin. Sonraki bayramlarda onların yüzlerini güldürsün. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın istemiş olduğu tüm hayırları bize nasip etsin. Ve tüm şerlerden de bizi muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle hem yaşamın hem de ölümün fitnelerinden bizleri muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle ahir zamanın fitnelerinden bizleri muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle kafirlerin, münafıkların ve hainlerin tuzaklarını onların boyunlarına geçirsin. Allah Azze ve Celle onların tuzaklarından Müslim muvahhid kardeşlerimizi muhafaza etsin, korusun, ayaklarını sabit kılsın, onlara en doğru yola ve sıdka hidayet etsin, muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle başta hocamız ve diğer kardeşlerimiz, aramızda bu bayramda da göremediğimiz diğer kardeşlerimizi en hayırlı bir vakitte, en acil ve hayırlı bir şekilde bulunmuş oldukları cezaevlerinden hayırlı bir şekilde çıkmalarını nasip etsin. Allah Azze ve Celle hem onların hem ailelerinin hem de aynı durumda olan tüm kardeşlerimizin bayramlarını mübarek etsin, mübarek etsin, mübarek etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.